Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Berat. Bugün size bir de catsnackbar gameplay atacağız. Yaklaşık otuz altıncı bölüme hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Ama bazen de ulan Ramazan ayında böyle oynayayım dedim. Oruçluyken tamam bir oynadım. Görmen lazım kardeşler. Aynı. yirmi altı tane oldu lan. Amına koyayım, yüzümde gözüksün. Ulan var ya hayat var. Vay amına koyayım. Abi bazı arkadaşlar diyor ki, önemli İngiliz arkadaşlar. Abi Safe Haven Safe Haven adlı şarkı, O S T şarkıyı on saat ve bir saat ve diğer dört yüzleri önemli konu dört, on saat ve bir saat yapmayı versiyonunu yapmayı düşünüyorum. Yani hocada düşünüyorum. Aslında yapabiliriz lan, neden olmasın, yapılır da. O da zor olur. Yani biraz zaman ister. Ben seyrettim, şarkı güzeldi. O S T şarkısı bayağı beğendim. Bu arada canım çekiyorlar. Millet alası geliyor. Şu an ben alasım geliyor şahsen. Şu an herkes onu yapsa adamın lideri kalmaz amına. O S T şarkı dedik, anasını siktik. Kardeşler aynı. Bot to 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 pat. Bak kardeş ben sana ne diyorum bak. Ben bunları P C'de yarım saatte var adamla. Ee, ee. Bir dakika lan, bir saniye pilates topumu alıp geliyorum, bir saniye. Eşek kadar. Aldım sonunda, tam pilates topu oturdum valla. Abbas alacağız gibi be. E, e. Kafam yüzüm gözüküyor lan, bakayım şuradan. Lan habere gir demedik. Amına koydum ama P C'si. E. Bakayım. Aa gözüküyor, tamam. Şu an havalı oldum. Şu an biraz yaklaşayım iyice gözüksün. Sığdım. Vallahi sığdım. Hard bas Adidas, hard bas Adidas umarım.
Yaptığımdan çok pişman da değilim. Ben buna da ben bu şey vermem. Buna önlem O S T veririm. Çünkü ya bir saat biz çok açık varmış, biz de bunun top on saat yapmaya çalışacağız. Düşünsenize. on saat. Bak bunu herkes normalde herkes ısmarlamaz. Yani çok ender yaparlar bunu. Oğlum bak canım çekti. Vallahi biraz sonra P C'yi açıp O S T yapasım geliyor. Şu an herkes bunu yapsa adamın lideri kalmaz amına. Abi orospu siktiği çeçe. Açık oğlum, bir kırk yedi saniye öbürü var ama nasıl ya abi, tam bir ultra, tam bir piç, tam bir şerefsiz ya. Ulan ne yapacaksın lan kırk yedi saniye, eskort musun amına, ne yapıyorsun, nah mı çekiyorsun he? He? Moruk ananla karşılıklı <laughs> ananla karşılıklı envai çeşit kumar oynayayım moruk. Ana, bak, yüzümde değiş, yüzümde gözüksün bir anda. Şöyle bir dakika, bir saniye. Bakayım. Yani yüzümde değişen bir şey yok ya. Sadece saçımı kestirdim. Ve kaşlarım biraz uzadı. Şu sağ kaşım gitti ya. Allah kahretsin. Bıyıklarım uzadı bu kadar. Ama çok var lan. Yüzümde çok değişen yok ya. Sadece kaşlarım uzadı ve saçlarım kesildi, bu kadar. <sighs> Oh, doki, oki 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 doki. <laughs> Vay A M K. Zaten amına koyayım. Moruk üç dört kızı bir ikisi bir moruk. O dört kızı amından götünden orospu siktiği çocuğu sikeyim. Ee, ee. Utanıyorum lan. <laughs> Amına götünden orospu siktiği çocuğun amına koyayım. <laughs> Ya neymiş? Cin bize bıçak çekti gerçek. Yok şöyle gittik, cin bize taş attı. Yok şöyle gittik, cin bize bıçak çekti. <laughs> Bıçak çekti lan amına koyayım. Eskort gibi tipi var amına koyayım. Abi. Eskort çölden başlayan Ankara'ya gelen kişi ben. <laughs> O zaman sikiş zamanı, sikiş. Oy. Rock'n'roll bebeğim. Ha. Abi arkasından şunu diyorlar değil mi? Rock'n'roll bebeğim. Aynen bunu diyor. Bunu ben de yaparım. Bak izle. Rock'n'roll bebeğim. Aynen millet bunu diyor. Bunu herkes yaparlar. Hatta safhasına çeviririz. <laughs> Da da di da di da. Ulan böyle can acısı geliyor. Ulan. Canım çekti o. Oğlum vallahi o seti atsam lan. Canım çekti lan. E, e. Kapak fotoğrafı bile benziyor lan. E, e. <laughs> Maskara bak. Yuvası şöyle bir bak. <laughs> Aynen öyle yapıyor. YouTube yanlış anlama ama bu örnek olarak gösterdim. Yanlış anlama. Allah ya Allah kalkınlar ya. Kırk ayaklar. E. <laughs> Kırk ayak. <laughs> Matematiğin yalan dinleme yapayım. Ya anam anam. Ne? Sen rak. Altı sıçma. Da da di da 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 di da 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 da. Aynen, aynen bu şarkı hatırlıyor musun? Hani Hardstyle Nation. Ah be, o günü özledim be. Ben bayağı beğendim. Bayağı beğendim. Neyse arkadaşlar. Gameplay bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye bye.